Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, nasıl değiştiğimi göstereceğim. Brawl Stars'ta değiştiğimi göstereceğim. Arkadaşlar bakın. Yeni Brawl Pass geldi. Ben şu an şu kademedeyim. yirmi sekiz binden bayağı düştük. Bu arada arkadaşlar ben altın ikiye vardım. Şöyle göstereyim. Ha. Ve arkadaşlar başka hesaplarıma bakayım. Arkadaşlar bundan tam tamına bir ay önce konuşma videosu atmıştım. Hatırlıyorsunuzdur. O videoyu gidip izleyebilirsiniz. Bu arada arkadaşlar İmparator Mete'de mega kutudan Cini çıkardım. Bakın şöyle göstereyim. Görüyorsunuzdur umarım. Cin de daha yeni çıktı böyle. kırk iki karakter oldu. Daha pek kasamadım. Ve arkadaşlar size Kolar altı yüz yirmi sekizi göstermek istiyorum. Ee, hadi bakalım. Umarım beğenirsiniz. Evet, öncelikle kupamı göstereyim. Arkadaşlar dokuz bine çok yaklaştı. Normalde arkadaşlar e, ben dün veya bugün olacaktım dokuz bin kupa. Ama matematik sınavına çalıştım. Çünkü bizim pazartesi matematik sınavı vardı. Yani yarın. Arkadaşlar tatil bitti. Tatiliniz nasıl geçti yorumlara mutlaka yazmayı unutmayın. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yüz yirmi taşım var. Pek belli olmuyor sanırım. Sanırım yüz yirmi taşım var arkadaşlar. Ve şu kademedeyim. Gördüğünüz otuz beşlere vardım. Yani neredeyse yarıladım Brawl Pass'i. Arkadaşlar e, Kolar altı yüz yirmi sekizde e, Brawl Pass alma videosu gelecek. Bu sefer gerçekten söz. Sizce arkadaşlar tavsiyeniz nedir? Bu sezonu mu alayım yoksa diğer sezonu mu alayım? Ama ben diğer sezon diyorum. Karakterlerini de göstereyim. En son yirmi yedi Ekim'de girmiştim. Arkadaşlar Emzi ve sekiz biti aldım ben kasarken. Ondan sonra arkadaşlar işte Colonel Raf, yani Albay Raf çıkardım bu hesaba. Bir de Frank. Kasıyoruz arkadaşlar. Bugün olamadık. Yarın olmayı deneyeceğiz dokuz bin. dokuz bin mega kutusunu açma da gelecektir. Evet, şöyle kulübümüz Arda Y S R yani Y T B. Arkadaşlar kulübümüz yirmi sekiz üye. Bence hemen girin. Tavsiye ederiz. Artı Y S R kanalının resmi kulübüdür. Bu kulüp hem Arda Y S R hem de Rüzgar Y S R'nin ortak kulübüdür. Arkadaşlar bunlar da benim sınıf arkadaşlarım. Sınıf arkadaşlarımın kurduğu bir kulüp. Siz de girmeyi unutmayın. Aslında Zaten iki üye kalmış. Hanginiz girebiliyorsanız. İşte arkadaşlar, Brawl Stars'taki değişimim bu kadardı. Bugün sizinle beraber Brawl Stars'taki değişimimi konuştuk. Yani kaç taşım olduğunu söyledik. Kaç kupa olduğumuzu söyledik. Arkadaşlar ben bu kupayı hem de üç binden geldim. Kollar altı yüz yirmi sekizde ben arkadaşlar bakın ben şuralardaydım. üç bin iki yüz, üç bin üç yüz öyle bir yerdeydim. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. En son bir ay önce konuşma videosu atmıştım. Onu da gidebilirsiniz. Neyse arkadaşlar, Brawl Pass alınca Kolar altı yüz yirmi sekizde ben size söyleyeceğim. O zaman görüşürüz. İyi akşamlar. Bay bay.